Bu organizasyonda emeği geçen gençlerimiz başta Zahir Hocam, oğlum Burhan, yeğenim Eren, yeğenim Ekrem, köyümüzün Vedat'ı, Muhtarı, Tayyip, Mustafa, Hakkı, Mehmet'i de değil yine daha ayırmayayım. Recep, bunlar bizim geri hizmetteki elemanlarımız. Hepsinden Allah razı olsun. Muhtarın ne işi olsa hepsi de canla başla gelir. Bütün işlerimizde yardımcı olur. Bu odamızın düzenini, tertibini yapmada başta Aksoy Galeri, Ertuğrul Hocam da bize yanımızda bulundu. Her türlü desteği verdi. Kendisinden Allah razı olsun. Buraya teşrif eden bütün arkadaşlarımdan Allah razı olsun. Geldikleri için bizi onurlandırdılar. Hepsinden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Efendim siz neler söylemek istersiniz?
Yılların kamyoncusu ve otobüsçüsü. Ama şimdi emekli oldu, çiftçiliğe döndü. He, özüne döndü ama bunda var ya bilinmeyen çok şeyler var. Otobüsçülük döneminde, kamyonculuk döneminde bunun yarı destekçisi de Kadir abi, onda da var.
Yayınlanacak, yayınlanacak. Televizyonda yayınlanacak bir şey konuşayım mı?
Halis Ünal kendisi Kayseri'de Akbank Bölge Müdürü ama her zaman Tiftikli. Köyünden hiç vazgeçmemiştir. Bu da bizim temel taşımız. Temel taşımız. Parayı boş. Bu adamın gönlü kalbi zengin. Nereye salsan gider, her işimizi görür. Daha ben ne diyeyim bu adama? Allah sağlıklı hayırlı ömürler versin. Bu adam kendisi Karaağaçlı köyünden ama gönlü kalbi hep Tiftik'ten yana. Tiftik'in ne iş olsa koşarak gelir. Bu adam da Cafer olmasına rağmen Avradın köylüsü oldu artık. Selim Karaağaçlı bizim biçercimiz, dostumuz, arkadaşımız. Bir iki kelime de bu söyler herhalde.
Tiftik değil, tiftiğin ekinlerini biçiyor. Tarıma iyi çalışmalar dilerim.
Ertuğrul Hocam Tiftikli. Şehirde oturmasına rağmen Tiftik'ten hayatta vazgeçmedi. Köyümüzün ne işi olsa ilk koşanlardan biridir. Arkadaşları tanıştırmadı.
Arkadaşlar, yabancı değil, Anahtar Parti İlçe Yönetim Kurulu üyesi ve Anahtar Parti İlçe Başkanımız kendilerini...
İsmim Ramazan Gülek, sanayi esnafıyım. İş makine tamiri.
Bugün için duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz efendim?
Vallahi köye ilk defa geldik. Çok da memnun karşılaştık. Teşekkür ederim herkese.
Sağ olun efendim.
İsmim Harun Soysan, ben de sanayi esnafıyım. Organizasyon harika, muhtarıma tebrikler.
Efendim siz neler söylemek istersiniz?
İsmim Murat Altınok. Anahtar Partisi Sorgun İlçe Başkanıyım. Muhtarın daveti üzerine buraya gelip icabet ettik. Muhtara teşekkür ediyoruz. Yani bizi davet etti.
Sağ olun efendim.
Caferli'nin eski muhtarı Hamza Erdem.
Caferli Köyü'nün eski muhtarıyım. İsmim Hamza Erdem. İşte muhtarımız çevre köy muhtarlarını, siyasi parti ilçe başkanlarını, karakol komutanlarını, yani istişare bir toplantı. Birlik beraberliği sağlamak için.
Evet efendim.
Böyle etkinlikler iyi olur yani millet kaynaşır, birbirini tanır.
Çavuşlu'nun muhtarı.
Ben komşu köy Çavuşlu Köyü'nün muhtarıyım. İsmim Özay Şahin. Celal muhtarımıza çok teşekkür ederiz. İşimden dolayı fazla konuşamıyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bayram arkadaşımız esnaftı. Emekli oldu.
Muhtarıma çok teşekkür ederim. Çok güzel bir etkinlik. Birlik beraberlik için çok güzel bir ortam. Herkese iyi akşamlar.
Mustafa Alişar muhtarı.
Alişar Muhtarım, daima teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Haydar bizim bölgemizin muhtarı sayılır.
Teşekkür ederim. Bağadın Kasabası Mülazım Mahallesi muhtarı. Nazik davet için çok teşekkür ederim. Onur etti, sevdiğimiz bir abimiz. Her zaman yanındayız. Teşekkür ederim.
Bekir Sorgun'un muhtarı.
Muhtarım çok güzel yer olmuş. Yani gayretlerinden dolayı size teşekkür ediyoruz. Davetiniz için teşekkür ediyoruz. Her zaman böyle devam.
İbrahim Atom Karınca her yerde.
Sağ olun Sayın Muhtarım. Etkinliğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun. Başarılarınızın devamı dileklerimizle.
Ambaşı muhtarı Sorgun'un.
Ambaşı Mahallesi Muhtarı Yusuf Taner Yiğit. Celal abimin yerine geldik. Allah razı olsun, çağırdı bizi, davetine icabet ettik muhtarlar olarak.
Mahmut.
Çok güzel olmuş. Eline koluna sağlık. Başarıların devamını diliyorum.
Teşekkür. Mahmut muhtarım.
Evet, Sarıavlular Köyü muhtarı. Hayırlı olsuna geldik. Nazik ziyaret için de teşekkür ederiz, davet için de. Çok güzel olmuş yerde, güle güle kullansın.
Mustafa muhtarım.
Kepirce Köy'ün muhtarıyım. Celal abinin bu nazik davetinden dolayı teşekkür ederim.
Böyle de olmaz.
Bu da köyden yeni yetişen gençlerimiz, bu da eniştemiz. Yani bugün buranın bütün yükünü bu adam taşıyacak. Öyle bizden kız almak kolay değil. İnşallah, inşallah. Yani.
Maraşlı Mahallesi'nin muhtarıyım Nuh Bektaş. Bu organizasyonu yapana çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar.
Keser Mahalle Muhtarı Sedat Koçak. Celal abiye teşekkür ederiz. Çok güzel bir organizasyon düzenlemiş. Sağ olsun, var olsun.
Karakız Mahalle Muhtarı Nazım Gedik bu organizasyon için Tiftik Muhtarı Celal abiye gerçekten teşekkür ederiz. Güzel bir organizasyon.
Ben Yaycılar Köyü Muhtarı Abdullah Erkoç. Celal abiye bu organizasyonu topladığı için böyle bir araya geldiğimiz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Bak bunlar da köylülerimiz.
Efendim merhabalar. Bugün ve birlik beraberlik adına toplandık. Sizin duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Allah razı olsun.
Ben Saray kentliyim.
İyi böyle bir günlerde toplanmak.
Allah razı olsun.
İyi, güzel, hayırlı olsun.
Efendim siz neler söylemek istersiniz?
İyi, ben de arkadaş dedi ya, sağ ol, Allah razı olsun, sağ ol.
Efendim merhabalar.
Biz de işte Tiftik Köyü'nün sabunluklarından.
Efendim.
Bir sabunluk da burada var, bak onu da bir konuşalım. Yok, sabunluk. Sabunluk. Sabunluk şuraya bak.
Kadir abiden bir iki nasihat al. İyi nasihat verir.
Yok ben şimdi sabunluk.
Efendim siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Muhtarımıza teşekkür ederiz böyle bir organizasyon yaptığı için. Her sene bekliyoruz inşallah muhtarım. <laughs>
İnşallah.
Çöteli
Geç.
Aleykümselam abi.
Çekeceğim çocuklar.
Ya konuşsana adam.
Abi size
Evet.